Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere session yönetimini göstereceğim. Öncelikle session yönetimi nerelerde işimize yarar, onları bilmemiz lazım. Aslında session yönetimi genellikle kullanıcı girişinde falan kullanıyoruz. Yani üyelik sistemlerinde kullanıyoruz. Bugün sizlere ben de bir kullanıcı giriş yaptığı zaman session yönetimi nasıl kullanılır onu göstermek istiyorum açıkçası. Hemen başlayalım. PHP kodlarımızı açalım. Tabii bunun için bir formumuz lazım. Form HTML bir formumuz lazım. Hemen kopyalayalım. Kullanıcı adı, kullanıcı şifresi, giriş diyelim. Formumuzu da kapatalım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir HTML form oluştu karşımızda. Yalnız giriş yapıyorum, girmiyor. Bunu bir önceki dersimde PHP get ve post metotlarında göstermiştim. Hemen PHP kodlarımıza geçelim o zaman. Post diyorum. Kullanıcı adı and post kullanıcı şifre. Eğer kullanıcı adı ve kullanıcı şifre postlanırsa bizim işlemlerimiz çalışacak. Şimdi kullanıcı adını alalım. Post kullanıcı adı, kullanıcı şifre, şifre. Şimdi kullanıcı adı ve kullanıcı şifremizi aldık. Bunları bir bastıralım ekrana isterseniz görmeniz açısından. Admin olsun. Bu da 1 2 3 olsun. Gördüğünüz üzere admin 1 2 3 bastırdı. Şimdi kullanıcı giriş yaptığı zaman ana sayfada kullanıcının giriş yaptığını gösterebilmemiz için şöyle bir kod lazım.
<clears throat> If isset session kullanıcı adı and isset session kullanıcı şifre. Yani session kullanıcı adı ve session kullanıcı şifre var ise echo, şöyle yapalım. Session kullanıcı adı hoş geldin. Else eğer yoksa echo merhaba ziyaretçi olsun. Şöyle yapalım. Yeniliyorum. Merhaba ziyaretçi oldu gördüğünüz üzere. Şimdi ben bunu herhangi bir şey yazsam da, hani buraya rastgele şeyler yazsam da burası değişmeyecek. Çünkü burada session oluşturmadım. Şimdi şöyle yapalım. Session şurada oluşturduğumuz kullanıcı adı diyelim. Eşittir kullanıcı adı. Session kullanıcı şifre eşittir kullanıcı şifre. <clears throat> Şimdi deneyelim. Tabi bu hatayı önceki örneklerimizde de görmüştük. Lokalden kaynaklanan bir hata. Admin diyelim. 123 123 ve admin hoş geldin yazısını görebiliyoruz. Yani <clears throat> aslında bizim bunu MySQL'den, yani veri tabanımızdan kontrol ettirmemiz lazımdı. Ancak ben size basit olarak session yönetimini anlatmak istedim. Bunun amacı da şu arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde sizinle beraber bir blog sitesi tasarlayacağız. Blog sitesi için biliyorsunuz admin paneli lazım. Admin paneli için de giriş çıkış yönetimleri lazım. O zaman session kullanacağımız için şimdiden bu kullanacağımız fonksiyonları olsun göstermek istiyorum sizlere. Bir sonraki dersimde PHP, MySQL bağlantılarını ve basit MySQL işlemlerini göstereceğim. Ondan sonra Allah nasip ederse sizlerle beraber bir blog sitesi yazacağız. O güne kadar kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.